Ahmet mi?
Lan biz yokken de mi geliyorsun lan buraya sen?
Anne.
Anne değil ya. Çok istiyor, o yüzden öyle diyor.
Bana bak lan, saçmalama oğlum, kadın biraz yaşı var diye. Ayıp ediyorsun ha.
Anne.
Ahmet oğlum.
Oha! Ahmet annen mi?
Dur lan. Dur. Otur. Ahmet. Oğlum uzatma lan, annen sonuçta.
Bak anneni buldun. Bundan daha önemli bir şey var mı şu an?
Ahmet bak aç değilim açıkla.
Sus! Şişt, bağırma annene Ahmet. Yakışıyor mu?
Çalışıyorum, ne var bunda? Hem kötü bir yer olsa siz gelmezdiniz değil mi çocuklar?
Anan haklı Ahmet. Anan sonuçta. Ananın sana hesap verecek hali yok ya.
Evet oğlum, kadın çalışıyor burada, ne olacak lan? Bir şey mi yapıyor?
Senin annen konsolsun ister miydin abi?
Doğru konuş, ananı sikerim senin ha. Amına koydum çocuğu, piç. Özür dilerim, çok özür dilerim. Bir yandan ben hakaret olsun diye siz hayal etmedim küfür ederken.